Nedir bu? Dünyanın en iyi pasta cila reklamı.
100 liraya 150 liraya pastacılığa çeken esnaf kardeşlerim. Size de hayırlı işler. Berat abi. Abi yanlış yere tutuyorsun kamerayı. Saygılarımla. Denizli Seramik Garaj.
<laughs> Asla anlamadım ki. Tunç, yok mu seninle böyle bir video çekmemiz peki ikimizin? Kocaeli'nde. Ha? Tunç, sana bir şey sorabilir miyim? Seni 3 yıldır tanıyorum Tunç. Bugün artık bu soruyu sorma kararı aldım. Sen ne iş yapıyorsun? <laughs> Çünkü ben Tunç'u ne zaman, Tunç diyor ki araba sektöründeyim ama araba sektöründe Tunç'un ne yaptığını biz bilmiyoruz. Bak sana ne diyor? Sana diyor oğlum sen araba mafyası mısın lan? Galerici misin bak? Galerici mafyası mısın sen? Nesin? <laughs> Serbest meslek erbabı. <laughs> Mermi izi pasat satıyor. Ya hayır gerçekten, çünkü hayır bak gördüğünüz gibi hayatınızda görüp görebileceğiniz en sakin, en düzgün, en şey insanlardan bir tanesi. Tunca işiyle ilgili bir şey sordun, hemen şey yapıyor. Araba sektöründeyim. Nesin sen araba sektöründe sen? Nesin sen, arabayı parça mı çalıp satıyorsun, <laughs> ne yapıyorsun? Hiçbir gün mü insan söylemez yani? Yayından sonra söylerimmiş. Mafyasın kral. Mafyasın. <laughs> Fenasın kral.